Bebek görmüş olduğunuz gibi şu an karşınızda. Bebeği görüyor musunuz? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bundan 5 ya da 10 dakika bile olmadı. Evime bir kargo geldi arkadaşlar. Kargoyu birazdan size göstereceğim ama bu kargo nedir ne değildir inanın ki ben bile şu an çok şaşkınım. Arkadaşlar daha yeni evime böyle bir bebek geldi. Bebeği size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Evime böyle bir yeni bir bebek geldi. Nereden geldi, kimden geldi hiçbir şekilde bilmiyorum. Bugün arkadaşlar bu videomuzda bebeği inceleyeceğiz. Bu bebeği sizinle beraber inceleyeceğiz ve bu bebeğin gizemini çözeceğiz arkadaşlar. Kimden geldi, kim gönderdi onu çözeceğiz arkadaşlar. Bu bebekle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bakın bu bebeğin şerefine bu video artı 5000 like bekliyorum. Eğer 5000 like gelirse bebekle ilgili daha fazla video gelecektir arkadaşlar. İsterseniz şimdi bebeğimizi bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, bebeğimiz burada görmüş olduğunuz gibi onu böyle bir tane kutunun üstüne koydum. Bu videoda beni görmeyeceksiniz. Bu bebeğim hemen böyle bir kutu açılımı yapalım. Bebeğin yüzünü zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kutuda geldi. Kutu aşırı derecede böyle parçalanmış. Bakın görüyor musunuz? Kutu böyle parçalanmış. Kutuyu biraz şöyle göstereceğim şimdi size. Bakın burası da böyle yazıyor. Arkası da böyle arkadaşlar. Zaten şuradan da hemen çıkacak, görüyorsunuz. Böyle bir kutu geldi arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bu arada bebeğin yüzünü de şöyle göstereyim size. Hop, bebeğin yüzü bu şekilde bir bebek arkadaşlar, görüyorsunuz. Sanki bir bebeğe benziyor ama bunu bir çıkartamadım. Bu bir tane korku filmindeki bir bebeğe benziyor arkadaşlar. Bu bebek bilmiyorum, bakalım. Bebek şöyle bir şey arkadaşlar. Şu an görüyor musunuz? Bakın biraz parlıyor ama neyse, isterseniz kutudan çıkartalım şimdi. Şöyle bayağı bir büyük bu arada. Hayvan gibi bayağı bir büyük. Şöyle kutuyu çıkartıyorum arkadaşlar. Hop. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kutuyu çıkarttım. Kutu böyle. Bunu. Evet arkadaşlar, bebeğin son hali burada. Şu an zaten görüyorsunuz bebek önümde, bebeği çıkartıyorum. Şöyle bir, bu arada kutu var ya iğrenç kokuyor moruk. Kutu var ya rezalet kokuyor arkadaşlar. Hayatımda böyle bir kokuya ben denk gelmedim. İğrenç kokuyor kutu. O yüzden hızlıca ben bu bebeği buradan çıkartacağım. Ne var ne yok hemen bakalım bir. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Bu arada bebek bayağı bir ağırmış arkadaşlar. Şu an aha. Şöyle bebeği çıkarttım arkadaşlar. Bebek görmüş olduğunuz gibi şu an karşınızda. Bebeği görüyor musunuz? Bak bebek böyle. Şöyle kafasını biraz oynattım. Bu arada arkadaşlar bebek çok kötü kokuyor. Hayatımda böyle bir koku görmedim ben. Çok korkuyorum şu anda ayrıyetten. Belki bunun içinde bomba falan da olabilir. Yani evime gönderdiler de. Ben kutuyu yeni açıyorum da arkadaşlar. Kargoyu daha yeni açıyorum. Belki bunun içinde bomba bile vardır. Onu bile bilmiyorum ben. Bak görüyor musunuz? Şunun tipine bakın arkadaşlar. Şöyle biraz size göstereceğim. Siz de inceleyin. Bu arada gözünüzden kaçan yerler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın işte bebekte şöyle şöyle şeyler var vesaire falan yazın. Bakın ben şöyle size yüzünü falan göstereceğim bebeğin. Şöyle görüyorsunuz. Böyle gözünüzden kaçan yerlere vesaire falan varsa. Bakın arkadaşlar boyu bu kadar bir şey. Daha uzun ya hatta. Bayağı bir uzun boyu. Şöyle görüyor musunuz? Bakın kafası da böyle. Bebeğin arkası da böyle. Bakın arkadaşlar bebeğin ayakkabısı bile var şöyle, görüyor musunuz? Bebeğin ayakkabıları bile var. Yani bebek bayağı bir şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir bebek. Yani zararsız bir bebeğe benziyor aslında. İnşallah zararsızdır yani. Ah arkadaşlar gözleri oynuyor. Bak bak.
Lan. Lan. Oğlum bebeğin gözleri oynuyor lan. Lan bebeğin gözleri oynuyor. Ana. Bebeğin gözleri oynuyor. Arkadaşlar. Bak bak bak. Bak bebeğin gözleri oynayacak bak. Bak. Ha, bak oynadı. Bebeğin gözü oynadı, gördünüz mü? Lan bu bebek canlı mı? Arkadaşlar şu an bebeğin şu göbek tarafındayım. Aa burada bir şey var lan. Aa burada bir şey var. Bu ne lan? Ana arkadaşlar kağıt çıktı bunun içinden. Bebeğin içinden kağıt çıktı, bir dakika. Şu kağıda bakalım. Arkadaşlar bebeğin içinden böyle bir kağıt çıktı. Kağıdı açıyorum. Bak. Aa arkadaşlar burada bir numara var. Bu numaraya WhatsApp'tan yaz diyor. Oha bak numarayı göstermeyeceğim. Bir dakika bak numarayı göstermeyeceğim. Siz de okuyun şöyle. Bu numaraya WhatsApp'tan yaz diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bebeğin içinden çıktı bu kağıt. Bu kağıt bebeğin içinden çıktı ve WhatsApp'tan yaz diyor. Bu numaraya şimdi WhatsApp'tan yazacağız arkadaşlar ve bebeği bize kim gönderdiğini öğrenmiş olacağız. Bir numara vermişler zaten kağıtta görmüş olduğunuz gibi. Şimdi o numaraya yazacağız. Onun dışında zaten ben kısaca bir daha göstereceğim size bebeği. Arkadaşlar bakın bebek burada. Görüyor musunuz? Bebeğin bak gözleri aşağı gitmiş şimdi. Görüyor musunuz? Bakın bu bebeğin gözleri oynuyor zaten. Şöyle göstereceğim size, bak bebeğin gözleri oynuyor arkadaşlar zaten bak. Gördünüz mü? Oynuyor. Bebeğin gözleri oynuyor. Bebeğin gözleri oynuyor. Bebeği şöyle tutalım arkadaşlar. Boyu bu arada bayağı bir uzun. Bebeği şuraya koyalım arkadaşlar. Bebek burada dursun. İşte kutunun içi de böyle arkadaşlar. Kutunun içinde fazla bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi bomboş ve burası yanmış kutunun. Bak kutunun burası yanmış ve kutunun içinden de işte biliyorsunuz ki bu kağıt çıktı arkadaşlar. Numarayı size göstermeyeceğim. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın ne yazmış biliyor musunuz? Bu numaraya WhatsApp'tan yaz demiş. Bu kağıt bebeğin içinden çıktı. Bu bebeğin içinden çıktı. Şimdi bu numaraya WhatsApp'tan yazalım. Evet arkadaşlar şimdi ben numarayı buldum ve numaraya yazacağım arkadaşlar WhatsApp'tan ve ilk öncelikle numara yok diye kaydettim ben adamı. Çünkü adamın numarasını yazdığım zaman zaten WhatsApp'tan bulamazdım. Şimdi profil resmine bir girelim bu adamın. Bu adam kimmiş, neymiş, bana bu bebeği neden gönderdi ve bu bebeğin ismi ne? Onu bile bilmiyorum yani. Profiline girdim arkadaşlar. Ve buradaki bebek. Arkadaşlar bu bebek. Size gösterdiğim olan bebek. Bak görüyor musunuz profili? Yazayım. Merhabalar. Kimsiniz? Kimsiniz? Merhabalar kimsiniz yazdım arkadaşlar. Şöyle WhatsApp'tan bir yazdım ve gördü adam. Adam direkt mesajımı gördü. Acaba kim ve neyin nesi arkadaşlar? Bu bebeği bana neden gönderdi bilmiyorum. Acaba ne? Sen kimsin diyor. Ben Onur Umur'um. Ben Onur Umur'um. Ben Onur Umur'um. Evime bir bebek geldi ve içinden sizin numaranız çıktı ve içinden sizin numaranız çıktı. Yazamadım. Çıktı yazdım ha. Çıktı. Arkadaşlar acaba soracağım bu bebeği bana neden göndermiş? Çünkü bir alakam yok benim bir bebekle. Ve görmüş olduğunuz gibi bana neredeyse bir 100 santimetre boyundaki bir bebek gönderdi. Ve bu bebeğin ismini ben çok merak ediyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bu korku bebeği bu. O bebeği biz gönderdik.
Bebeğin ismi ne? Bebeğin ismi ne diyeceğim? İsmi ne? Sonra da neden bana gönderdiklerini soracağım arkadaşlar. Çünkü çok kıllandım ben. Yani benim evime neden bir bebek gönderir ki? Düşünün yani. Kapıyı bir açıyorsunuz, önünüzde bir bebek var. Herkes şaşırır yani. Annabella. Arkadaşlar. Bu bebek Annabella'ymış. Annabella'yı biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, o bebek lanetli diyor. Allah kahretsin, başımıza gelene bak. Allah kahretsin arkadaşlar, başımıza gelene bakın. Evime gelen bebek Annabella'ymış arkadaşlar. Annabella lanetli bir bebek. Büyülü bir bebek. Lanetli bir bebek. Bunu benim evime nasıl getirdin ya? Ya bu bebeği benim evime neden getirdin? Neden getirdin? Abi sen neden getirdin bu bebeği benim evime? Arkadaşlar bu bebek çok sıkıntılı bir bebek. Bu bebek canlı bir bebek. Bu bebek lanetli bir bebek. Bakın gidin Annabelle yazın ve görün bebeği. Bebek çok lanetli bir bebek ve bana göndermişler. Bebek şu an burada odamda. Seni paketlesin diye, lanetlesin diye, seni lanetlesin diye gönderdim diyor. Abi neden gönderiyorsun? Neden gönderiyorsunuz? Evimi nereden biliyorsunuz? Abi ben bunu kargocuya geri veremez miyim arkadaşlar? Bir yorumlara yazın ya. Ben bunu geri kargocuya vermek istiyorum ben. Ne oldu?
Geliyor muyum?
Hayır. Sen de neden açıyorsun her bebeği diyor. Söyleyemem diyor. Evime geldi bebek. Ne yapayım? Açmak zorunda kaldım. Ve bir dakika ve Annabella'yı neden bana gönderdiniz? Neden bana gönderdiniz? Açıkla bunu. Açmasaydın şu an lanetleneceksin diyor arkadaşlar. Ve bu bebek, bir dakika, bir dakika soracağım. Bu bebek canlı mı diyeyim? Bu bebek canlanıyor mu? Canlanıyor mu diyeyim. Arkadaşlar belki ben gece uyuduğum zaman bu bebek belki evin içinde dolaşabilir. O yüzden bunu yazdım. Canlanabiliyor mu diye yazdım. Öldüreceğim seni sadece bu diyor. Canlanıyor diyor. Bak gördünüz mü? Canlanıyor diyor. Arkadaşlar bebek canlanıyormuş. Allah kahretsin. Ne yapacağız? Ben de bu bebeği yakarım şimdi. Hatta benim kontrolüm altında diyor. Arkadaşlar bu numara bu bebeği kontrol edebiliyormuş. Onu diyor bize şerefsiz. Bu şerefsiz adam var ya. Bir dakika ya, bir dakika.
Yakarım dedim arkadaşlar. Bebeği yakarım dedim. Bakalım adam ne yazacak. Olmadı bebeği yakarız arkadaşlar. Eğer bakın bu bebekle ilgili daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız şu anda videoyu durdurup kanala aşağıdan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse ben de o kadar çok bu bebekle ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Hatta bu video 15.000 like gelirse bu bebeği canlı canlı yakacağım. Söz veriyorum. Canlı yayında yakacağım hatta. Söz veriyorum. Instagram'da canlı yayın açıp bu bebeği canlı canlı yakacağım. Yakarsan o bebekten 10 tane daha gelir. Onun da yakarsan 100 tane gelir. O bebekten kurtulamazsın diyor. Sen bir dakika, sen psikopat mısın? Sen psikopat mısın? Psikopat mısın? Açtım bir kere lanet ne? Lanetlendi seni diyor. Lanetledi seni. Arkadaşlar konuşmasak mı ki, ne yapsak? Konuşmayı bitirelim mi artık? Bilmiyorum, şu an çok tırstım ben. Bu korkmaya başladım açıkçası. Şu an yazıyor adam zaten. Yok. Yok değilim. Amacım seni öldürmek. Sizi kim gönderdi? Söyle bakalım. Sizi kim gönderdi? Söyle bakalım dedim. Arkadaşlar bence bunların arkasında da bir adam var ama arka sokaklar nasıl bütün her şeyi çözüyorsa biz de onları çözeceğiz. Biz de bir arka sokaklarız. Unutmayın. Söyleyemem, gizli diyor. Tamam neyse artık ben daha fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Çok boş konuşmaya başladı bu adam. Ve görmüş olduğunuz gibi bugün böyle bir evime böyle bir olay yaşadım. Olay zaten her videomuz bizim olaylı arkadaşlar. Bizim her gün başımıza bir bok geliyor. Ben onu anlamadım. Bugün evimize bebek geliyor. Yarın evimize başka biri geliyor. Anlamadım ben. Yani bu ev bildiğiniz otel gibi oldu. Gelen gelene. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bebekle ilgili daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.